La kedi! Lan ne mi yaptırıyor?
Aman aman ben gidiyorum aman.
Ooo, pompalı. İşte benim silahım budur lan. Bu pompalı bana veriyorlar ya, bana gelen özgüvenin haddi hesabı olmuyor arkadaşlar.
Çık lan dışarı.
Geliyor abiler.
Bu mekan ikimize dar gelecek tosunum. Tasalanma, bollatırız. <laughs> Gelsin de bir görelim bakalım.
<laughs> Sen ne eşyol eşeksin sen.
Ver silah ver. Yelek. Lan silah ver silah. Nane silah. Evet, lootum hazır. Buyurunuz. Buyurun.
O ne, ayıya bak ya.
Ah, ayakta duramıyor. Beni vuracakmış. Ayakta duramıyor lan.
O ne, ayıya bak ya.
Gel yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa.
Sen de garibansın kardeş. Biz de garibanız. Halden anlarız.
Ne oluyor ya? Allah, kovboylar. Apaçiler bastı. Aman.
Bu şekilde buradan gelen adamları vuruyorsun tek tek.
Hangisini vuruyorsun?
Gelen adamları vuruyorsun. İşte hepsi.
Lan bir sürü adam geliyor, hangisini vuruyorsun?
Gerizekalı. Gelen adamları vuruyorsun. Hangisi demeden vuruyorsun.
Bak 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 bak.
Gel. Gel lan.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Olamaz, olamaz.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Burası neresi? Ah.
Bu babam için.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa? Ayak sesi alıyorum.
Bu salak mı lan?
Senin insanın ya, insan değil misin sen ya?
Kara köpek seni. Gel gel, ananın yanaklarını ısırayım gel. Ne haber oğlum? Nerelerdesin?
Ya tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ah!
Burada bir güzel orkidimizi basalım.
Çık ulan dışarı şunun bunun çocuğu! Mardinli geldi! Hey!
<laughs> Sarhoş da varlı.
O ne? Ayıya bak ya.
Baba, babacığım.
Aman efendim, estağfurullah. <laughs> Ne oluyor ya?
Babacığım ver elini öpeyim.
Beni birisiyle karıştırıyor galiba.
Babacığım bizi dövdüler. Başıma vurdular baba.
Bahanam benim. Kovboy tabancası ya.
Tabanca. Uhu, like atmazsanız bu tabanca sizin götünüze. Uhu.
Sokaklarda yatıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu evin içinde bir silah varmış diyorlar. Gir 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 eve gir.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış.
Fare gibi oynayacağım seninle.
Yapma, bana bak.
Kaçarsın değil mi? Şimdi yedim seni ulan!
Hala peşimde. Dingo zor durumda. Ne yapacağım ya? Ya hak! Ne haber lan?
Selamünaleyküm deli olan.
Aleyküm, ne var lan? Ne var?
Senin adın Fatih mi?
Ben adamı bundan şişlerim ulan!
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama?
Ne demek ulan bu?
Kurtarın beni, köpek geliyor.
Selamun aleyküm.
Sen ne eşyol eşeksin sen?
Ay! Ulan seni paramparça etmezsem bana da Mardin'le demesinler. Yedim ulan seni sahtekar it. Allah!
Eşyol eşeğe bak ha!
Öpüyorum seni.
Dayı kapat şu teybi, arıza çıkacak bak ha! Kapatsana lan!
İyi attım ama değil mi?
Bomba mı atıyorsun sen bana? Bomba atıyorsun. O bombayı ben yer miyim? Yemem. Bir daha bomba atıyorsun. Evet. Sekerek bomba. Kucağıma öldüm.
Birlikte piknik yapsak, kovalamacı oynasak niye birbirimize ateş ediyoruz lan? Bak oğlum beni bu kadar korkutma ya.
Çok rahat, çok profesyonel.
Çenem kopmuş şerefsizler.
Sokaklarda yatıyor.
O ne, ayıya bak ya!
Oyuna Lamborghini falan gelmiş. Uygun fiyata UC almak istiyorsanız eğer hesap.com.tr'den uygun fiyata UC'nizi alabilirsiniz. Yorumlara bıraktığım linkten üye olup uygun fiyata UC'nizi alabilirsiniz.
Eşyol eşeğe bak ha!
Şimdi gelirsin ulan. Kaçma ulan evdele! Kaçma! Ulan bu bana yapılır mı be? Bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı? Bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı? Bana!
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor şeyler.
Dede, dedeciğim.